Merhaba çocuklar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber çıkarma işleminde eksileni bulmayı öğreneceğiz çocuklar. Hazırsanız başlayalım o zaman. Evet, ilk işlemimizde eksilenin olduğu yere nokta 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 koymuş bilgisayarımız. 4153 olarak çıkanımızı vermiş. Çıkarma çizgimizi çekmiş. Fark olarak da 1895 vermiş çocuklar. Şimdi çıkarma işleminde eksileni nasıl buluyoruz? Bakın, eksileni bulurken toplama yapıyoruz. Alttaki ve üsttekini topluyoruz. Bize eksileni veriyor. Hemen yan tarafa geçelim ve işlemimizi yapalım. 1895'i yazdık. 4153'ü de yazdık. Şimdi toplayacağız. Biz toplama işlemi yapmayı zaten biliyoruz. 5, 3 daha 8, 9, 5 daha 14, 14'ün 4'ü elde var 1, üste yazdık yine. 8, 1 daha 9, 1 de elde vardı 10, 10'un 0'ı elde var 1, 1, 4 daha 5, 1 de elde vardı 6. Evet, eksilerimizi toplama yoluyla hemen bulduk. 6048 bizim eksilen sayımızmış. Bir sonraki sorumuzda çıkanımız 68.429, farkımız ise 23.574'müş. Ne yapıyorduk? Eksileni bulurken toplama yapıyorduk. Çıkan ve farkı topluyoruz. Bize eksileni veriyor. Yazalım. Eksilerimizi ve farkımızı alt alta ve toplayalım. 23.574'ü yazdık. Altına 68.429'u yazdık. 9, 4 daha 13, 13'ün 3'ü elde var 1. 7, 2 daha 9, bir de elde 10. 10'un 0'ı elde var 1. 5, 4 daha 9, bir de elde 10. 10'un 0'ı elde var 1. 3, 8 daha 11, bir de elde 12. 12'nin ikisi yine elde var 1. 2, 6 daha 8, bir de elde 9. Bizim eksilenimiz kaçmış? 92.003'müş çocuklar. Bir sonraki sorumuza geçelim. Çıkanımız 7530, farkımız ise 1489. Ne yapıyoruz? İkisini yine toplayacağız. Bize eksileni verecek. Bilgisayarım benim için hazırladı artık. 9, 0 daha 9, 8, 3 daha 11, 11'in 1'i elde var 1, 4, 5 daha 9, bir de elde 10, 10'un 0'ı elde var 1, 1, 7 daha 8, bir de elde 9. Sonucumuz 9019'muş çocuklar. Eksileni bulmayı bu şekilde yapıyoruz. Peki çıkanı nasıl buluyoruz çocuklar? Ne demiştim konunun başında? Çıkan, çıkarma yapıyoruz. Çıkanı bulurken çıkarma yapıyoruz. Eğer isimlerini biliyorsanız hemen size kopya verecektir. Eksileni bulurken topluyoruz. Çıkanı bulurken çıkarma yapıyoruz. Çıkanı bulurken çıkarma yapıyoruz. Unutmayın. Evet, ilk sorumuzda 8327'yi vermiş.
Çıkanımızı soruyor. Farkımız ise 4508. Ne yapacağız? Çıkanı bulurken çıkarma yapacağız. Hemen yan tarafa geçiyoruz. 8327'yi yazdık. Altına 4508'i yazdık. Şimdi de çıkarmamızı yapıyoruz. 7'den 8 çıkmaz. Ne yapacağım? Komşuya gideceğim. Komşum 1 kalacak, ben 17 olacağım. 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9. 9 kalmış. 9'u yazdık. 1 kalmıştı komşumuz. 1'den 0 çıkarsa 1 kalır. 2'den 5 çıkmaz. Komşuya gidiyorum. Komşum 7 kalıyor. Ben 12 oluyorum. 12'den 5 çıkarsa 11, 10, 9, 8, 7 kalır. 7'yi yazdım. 7'den 4 çıkarsa 3 kalır. Onu da yazdım. Çıkanı bulduk. 3819'muş. Başka bir soruya geçelim. 4926. Eksilenimiz 2121 farkımız. Ne yapacağız? Çıkanı bulacağız. Çıkanı bulmak için ne yapıyoruz? Çıkarma yapıyoruz. 4926'yı üste yazıyoruz. 2121'i alta yazıyoruz. Çıkarma işlemimizi yapıyoruz. 6'dan 1 çıktı 5 kaldı. 2'den 2 çıktı 0 kaldı. 9'dan 1 çıktı 8 kaldı. 4'ten 2 çıktı 2 kaldı. Sonucumuz 2805'miş. Evet, 2500'den bir sayıyı çıkarmış. Sonuç 357 kalmış. Yani bize yine ne soruyor? Çıkanı soruyor. Çıkanı bulmak için ne yapıyoruz? Çıkarma yapıyoruz. 2500'e 357'yi alt alta yazdık ve çıkarıyoruz. 5 0'dan 7 çıkmaz. Komşuma gittim. Komşumda bir şey yok. O da komşusuna gitti. Dur ben bir diğer komşuma gideyim dedi. O da komşusuna gitti ve komşusu 4 kaldı. Komşum 10 kaldı. Bir tanesini bana verdi. Geriye kaç kaldı? 9 kaldı. En kafa karıştıran soru olduğu için bunu mutlaka sormak istedim size. 9 kaldı. Ben kaç oldum? 10 oldum. 10'dan 7 çıkarsa 3 kalır. Komşum 9 kalmıştı. 9'dan 5 çıkarsa 4 kalır. 4'ten 3 çıkarsa 1 kalır. 2 de aşağı gelir. Yani bizim çıkanımız 2143'müş çocuklar. Evet, şimdi çıkarma işleminde verilmeyeni bulurken önce eksileni bulmayı öğrendik. Sonra çıkanı bulmayı öğrendik. Şimdi de hem eksilenden hem çıkandan sorulan sorular var ya, işte onlarla karşı karşıyayız. Bir de onlardan yapalım. Bu konuyu iyice pekiştirelim. Yine söylüyorum, lütfen evde soru çözün çocuklar. Soru çözmezseniz olmaz bu iş. Yani bilgileriniz gider hemen puf olur. Evet, 8, 4, 9 ve üçgen yazılmış ilk sayımızda. 2 çiçek, 4 ve 5 yazılmış ikinci sayımızda. Farkımız ise 6252'ymiş çocuklar. Şimdi eksilerini bulurken ne yapıyorduk çocuklar? Toplama yapıyorduk. O zaman 2 ile 5'i toplayıp üste yazabiliriz. 2, 5 daha 7. Üçgeni bulduk. 7. Yazdık yerine. 9'dan 4 çıktı. 5 kaldı. 4 ve 2 var. Bu sefer neyi soruyor? Çıkanı soruyor. Çıkanı bulmak için ne yapıyorduk? Çıkarma yapıyorduk. 4'ten 2 çıktı. Kaç kaldı? 2 kaldı. Çiçeğin olduğu yere de 2 yazıyoruz. Verilmeyenlerini bulduk. Üçgenimiz 7, çiçeğimiz 2.
Bir sonraki sorumuza geçelim. 9, kalp, 6 ve 1, kare, 8, 2 ve 5. Farkımız ise 5836 çocuklar. Evet, 1'den 5 çıkmaz. Komşuya gittim. 10'luk aldım. Komşum 5 kaldı. 11'den 5 çıkarsa kaç kalır? 19, 8, 7, 6. 6 kalır. Ya 6 kalır, 6. Söyleyin hadi. Evet, 6 kalır. Güzel. 5'ten 2 çıkarsa 3 kalır. Bunu da yazdık. Okey. Eksilerini bulmak için ne yapıyorduk? 8 ile 8'i topluyorduk, 16. İşte burası çok önemli bir nokta çocuklar. Şimdi komşum demek ki 6'ymış. 16'ya topladığımızda komşum 6'ymış. Komşusundan borç istemiş. Ve 16 olmuş. O zaman komşusu ona bir tane borç verince kaç kalıyor? 8 kalmıştır değil mi? 9'un üstüne 8 yazarsak verdiği borcu öğrenmiş oluruz. 8'i yazdık. Şimdi bize neyi soruyor bu sefer? Çıkanı soruyor. 8 var ve 5 var. 9 değil, unutmayın. Çünkü bir tanesini komşusuna vermiş. 8'den 5 çıkarsa 3 kalır. Çünkü çıkanı vermek için çıkarma yapıyorduk. Devam edelim. 7, 5, kare ve 3 var. 2, üçgen, 4 ve 1 var. Çıkarma işlemimizde. Çıkanımız 4822. 3'ten 1 çıktı, 2 kaldı. Evet, yine bize eksilerini soruyor. 4, 2 daha 6 yazdık, topluyoruz. Niye? Eksilerini bulurken topluyoruz. 4, 2 daha 6 yazdık. 5, üçgen ve 8 var. Demek ki ne yapıyor? Çıkanı sorduğuna göre ne yapacağız? Çıkarma yapacağız. 5'ten 8 çıkmaz. Komşuya gittik. Bir onluk aldık. 15'ten 8 çıkarsam kaç kalır? Evet, söyleyin. 15'ten 8 çıkarsa kaç kalır? Parmakları kullanın. 7 kalır. 7, 7. Evet, 7 kalır çocuklar. Kopya verdiğimi söylemeyin, tamam mı? 7 kaldı. Yazdık. Şimdi komşum kaç kaldı? 6 kaldı. 6'dan da 2 çıkarsa 4 kalır. Güzel. Bulduk verilmeyenleri. Umarım anlamışsınızdır. Daha çok soru çözüp daha çok tekrar yaparsanız daha iyi anlayacağınızı düşünüyorum. Anlamadığınız noktada videoyu geri alıp baştan izleyebilirsiniz. Ve not alarak gidebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Okul sokağında kalın. Hoşça kalın. Mutlu kalın.